Yepyeni bir video hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün ise Free Fire oynuyoruz. Bir değişiklik yine her zamanki gibi. Ve Free Fire'da ne oluyoruz? Kahraman oluyoruz. Tabii ki de. Tabii ki de kahraman çok bir şey değil ama şu, şu hesabıma göre bir şey. O yüzden maçımıza geçelim. Bir de benim eski hesabım gittiği için eski hesabımda ustaydım. Ama gitti. Sebebi ise o zaman küçüktüm, oynuyordum. Çok fazla küçük değilim de. İşte o zaman hesabımın çok kontrolünü bilmiyordum.
I trained myself for this on Bermuda.
O yüzden. Hmm, güçlü rakiplere. Neyse.
It's showtime.
Bak bu adam akıllı, görüyorsunuz mu? Silah almıyor. Tamamdır. Ama video kontrolü şey oyuna kontrolü olarak derken şimdi yenilirsek video on dakika, yeni, yenersek video beş dakika. Hadi bakayım. Öyle diyebiliyorum. Yanlış bilmiyorsam. Videoda olduğum için telefon birazcık kasabilir. Ama bir şey. Hadi bakayım. Bu ara Free Fire oynayanlar isterseniz oynayabiliriz. Üf üf. Şimdi bunu nasıl biliyorum, izleyin.
Yardım.
Canı yok. Çok iyi. Gel oğlum, ben nasıl geleyim? Gelirsen.
Double kill.
Aa, kaldırırım bari arkadaşım.
Teşekkürler.
Şimdi biz bunları yenebilir miyiz, yenemez miyiz? Kahraman oluyoruz oğlum, çok iyi. Eskiden ustaydık.
Look at me go.
O da iyi, bu da iyi.
I'm not the old me no more.
Hadi bakayım. Neyse şimdi bizim bunları yenmemiz lazım çünkü çok kolay olmalılar.
Bana ekipman lazım.
Onların silahı iyi değil. Şimdi burada bir tane şey var ya, ben oraya gireyim mi girmeyeyim mi? Çünkü oraya girdiğimde tam tam indiğimde karşıma iki üç tane iki üç kişi çıkıyor ya. Ama videoda olduğumuz için yapacağım. Şimdi nasıl ölmeyi size en kolay ölme taktiğini göstereceğim. Burayı biliyorsunuz çünkü orada bir sürü kişi var. Eminim ben. Lan zor olduk. Kimse yok. Aha ya. Niye kimse yok? Neyse. Kimse yoksa biz varız.
Yardım.
First blood.
Hadi silah o. Uzaktan bir silah verildiği için teşekkür ederim.
Double kill.
Yardım.
Kardeş sen kendin ölmeseydin ben niye yardım edeyim?
Yardım. Yardım.
Doğru değil mi? Bas baba bas kazan.
Yardım.
Aha biraz. Oha. Lan vuramadım lan kolsuz.
Ha.
Kill.
Aha. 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 Bu arada ben Free Fire'e yeni başlamadım da eski hesabım vardı gitti. O yüzden Roblox hesabım kapalıydı.
Look at me go.
Ben de Free Fire yükledim.
I'm not the old me no more.
Güzel bence.
Bana ekipman lazım.
Hmm. Ama ya Free Fire'da tek sıkıntı var, hiç arkadaşın olmaması.
Bana ekipman lazım.
I have money.
Param var. Benim de param var. sıfır T L'm var da bana göre param var. Ben video ta videonun bitme tarihi beş dedim. Bu ara gerçekten beş çıkıyormuş var ya.
Beceri bekleme süresinde.
Üf, ama imkanı yok. Aa. Uy, kafalara gel.
Yardım.
First blood.
Hadi bakayım, kaldır da göreyim seni. Ağlama lan. Hayır. Şimdi ben seni ağlatacağım. Ya oğlum ya. Üç kişi.
Double kill.
Beni kaldır eks yapayım ya. Niye ya? Of, ne güzel üç kişi öldürmüştüm. Yemin ederim bu adama yenilirsiniz. Siz tam bir siz tam bir eşeksiniz.
Double kill.
Ben de oluyorum eşek. Ne şaka yaptım. Siz tam bir botsunuz. Ne yapıyorsun? Vursana. Vur. Aynen öbür taraftan gidecekmiş. Çok iyi, helal olsun.
Kill.
Ya adam da buna kalp elli T L attı. La oğlum ya. O kadar kişi öldürmüşüm, birisi bana elli T L atmadı.
Look at me go. I'm not the old me no more.
Eee, oğlum ne oluyor lan?
Bana ekipman lazım. Bana ekipman lazım.
Bak o kadar sizi kurtardım. iki altı kişi öldürdüm. iki zafer size kazandırdım. Bir tane buz, buz mı almıyorsunuz lan? Muhafız duvarı almıyorsunuz ya. Size Allah belanızı versin. Size ben... Aman. Hmm, Jingle bells, jingle bells, oha. Burada hiçbir şey yokmuş. Bilseydim gelmezdim buraya. Şuraya giderdim. Doğru değil mi? Of of of.
Yardım.
Of.
First blood.
Hadi gel hadi gel hadi gel. Ama gideyim mi? Gitmeyeyim mi? Gideyim. Ulan ben de adamın karnına vurup vurup duruyorum. Ne gerizekalıyım. Sal bari silahını. Silah uzak silah. Keşke yakın silah alsaydım. Değil mi? Bu sessizlik ne le? Bu sessizlik ne ya? Gel bakayım.
Beceri bekleme süresi.
Kafaya vursana. Kafa gitmiyor.
Karnına vur bari.
Yardım.
Adam beni öldürdü. At lan aşağıya. Bak düşman burada burada.
Düşman görüldü.
Burada baba.
Düşman görüldü. Yardım.
Video galiba otuz saat olacak ama. Hadi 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 gel kaldır gel kaldır. Ya bir de saat saat kaç? Saat bekle saate bakayım. Saat sekiz, tam sekiz, akşam sekiz. Siz izler misiniz izlemezsiniz bilmiyorum ki ne. Oy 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 oy. Helal. Helal lan. Yemin ederim yeneceğini bilmiyordum. Ye- yenmeyecek sandım. Ama burada hangisi? Yakın silah alacağım.
Bana ekipman lazım.
İşte oha adam benden A V M istiyor. <laughs> Ama City.
Bana ekipman lazım.
A V M istemek ne oğlum?
Teşekkürler. Bana ekipman lazım.
Ayıp lan ayıp.
Bana ekipman lazım.
Ayıp lan A V M istemek.
Teşekkürler.
Ayıp ayıp. A V M isteyen. Oy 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 oy. Hadi lan iki kişi çıksın buradan. Çıkarsa çıkamıyor ki. Uy. Atlamayacağım. At. Gel lan buraya. Gel lan buraya dedik de. Çok iyi. Uy, kahraman oluyoruz. İşte bu kahraman. Hadi kahraman. Hadi üç. Bekle. üç iki bir. Kahraman. Ben de az önce dedim ki ne kahraman mı olmuyorum lan? Çapraz mod bonusu etkinleştirdi. Her biri abi ne görmedim. Atılım. Kahramanlık sayısı bir. Eyvallah, ilk kez kahraman oluyoruz çünkü hesabı ben ne zaman oluşturdum? iki bekleyin iki dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, dört, sekiz, dokuz gün önce ben yaptım.
Ve tak bunları baba, kahraman olduğumuz gözüksün. Üf. Bu ne? Klan savaşları yedi sezon. dokuz tur. Tamam bir dur ya. Tamam. Lan. Üzgünüm canım bu modu oynamak istiyor. He diyor gelin oynaya klan savaşı için. Gerek yok şu an. Bekleyin arkadaşlar. Hı. Kahramanımız işte. Lan bekleyin. İki dakika müziğini buraya çek. Video kapanırsa var ya. Aa. Profil değil. Bura. Aha burada ne var? Bu ne? Allah ya. Böyle şeyler. O bende bu bin üç yüz tane var. Ne böyle şeyler var. Bu ne? Ha tamam. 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 Heh. İndir. Çok iyi. Hadi in, insin bu hareketi yapıp videoyu kapatalım. Ha bir de bir şey göstereyim. Arkadaş eklemek isteyenler I D'm burada. Bakın şu tarafta. Şu like kısmına bana da like atabilirsiniz. Like'ım çok düşük. Oo, bu ne? Nasıl alıyoruz bunu? Seviye atla atla. Kim yüz seviye olacak amına koyayım? Doğru değil mi? Kim yüz seviye olacak? Şan ünvanı, şaşırma ünvanı. Burada ünvan katabiliyoruz. Tamam, hepsini kat. Katılmıyor. Yemedi arkadaş. Neyse. O indirilmiş mi? Aha. Ve kahraman olduğumuz çok iyi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna gelelim. Arkadaş eklemek isterseniz arkadaşlar ekleyebilirsiniz. Çünkü hiçbir şey yok. Arkadaş ekleyebilirsiniz. İstediğiniz başka başka oyun iste, istediyseniz onu da çekebilirim. Şimdi çek isteyeyim. Bu ne? Ha, tamam. Hadi kendinize iyi bakın. Bye bye. Eyvallah. Niye eyvallah dedim bilmiyorum. Hadi kendinize iyi bakın. Kaç kere kendinize iyi bakın dedim. Neyse. Şimdi ben kahramanı oynar mıyım? Belki oynarım. Neyse. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.